Herkese merhaba arkadaşlar. Yine muhteşem bir tarifle karşınızdayım. Beyaz çikolatalı fındıklı güllaç tarifim. Güllaç sevmeyenlerin bile çok sevip beğeneceği bir tarif. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Ben güllacımı kırmızı meyvelerle süslemek istedim. Gerçekten çok lezzetli bir aroma verdi. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Öncelikle 2 litre sütümüzü alalım ve ısıtalım. Burada en önemli püf noktalarından birisi sütümüzün sıcaklığı. Kesinlikle çok sıcak yapmayalım. Eğer çok sıcak olursa güllaç yapraklarımız hamur olur. Eğer çok soğuk olursa da çok sert olur. Yemekte zorlanırız. Yoğurt mayaladığımız kıvamdan daha ılık bir sıcaklıkta olacak. En önemli püf noktasından birisi bu. Ben mutfak makası ile güllaç yapraklarımızı ortadan ikiye kesiyorum. Borcama yerleştirirken çok rahat oluyor. Bütün yapraklarımızı güzelce keselim. Borcamımızı alalım. Ben dikdörtgen bir borcam kullandım. Sütümüze 1,5 su bardağı şekerimizi ekleyelim. 200 gram beyaz çikolatamızı da ekleyelim. Çikolata ve şeker eriyinceye kadar güzelce çırpalım. Zaten sütümüz ılık olduğu için çabuk eriyecektir. Yaprağımızdan alalım, borcamıza koyalım. Yavaş yavaş sütünü ekleyelim. Her yeri ıslanıncaya kadar sütümüzü ekleyelim. Ben yarım kestiğim yaprakları ortadan ikiye de böldüm. Diğer kenarlarına eşit bir şekilde gelmesi için. Yapraklarımız bitinceye kadar sütümüzü ıslatmaya devam edelim. Siz de deneyince bu tarifimi gerçekten çok beğeneceksiniz. Beyaz çikolata çok farklı ve güzel bir aroma veriyor.
Evet, şimdi yarısı yapraklarımızı bitirdik. Üzerine fındık ekleyelim. Ben yaklaşık 300 gram fındık ekledim. Eğer siz isterseniz ceviz de ekleyebilirsiniz. Tekrar yaprakları koyalım. Islatmaya devam edelim. 10-15 dakikada hazırlayacağınız muhteşem bir tatlı. Evet, güllaçımız hazır. Üzerine streç film örtüp buzdolabında yaklaşık 3-4 saat dinlendirelim. Dinlenen güllaçlarımızı şimdi süsleme zamanı, en güzel anlardan birisi diyebilirim. Ben çilek, frambuaz, fıstık ve fındıkla süslemek istedim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Birazcık frenk üzümü ekledim. Eğer kanalımı beğeniyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Fındık, fıstık süsledik. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun.